Adamlardaki mühendisliğe iyi bakın değerli abilerim. Bak arabanın ortasında koltuk yok. Arkadaki altıncı yedinci koltuklara geçebiliyorsun değil mi? Araba Grand G-Max. Şuradan şöyle. Orta koltuğu yok. Şuradan bindiğin zaman arkaya doğru yürüyerek şuradan şu altıncı yedinci koltuğa geçiyorsun değil mi? Bagajda düz bak, koltuklara yatırdığın zaman da aynı zamanda. Ama adamlar zamanında nasıl güzel bir sistem yapmışlar bak. Şunu şuradan şöyle çektiğin zaman. Buradan bu geldi mi kardeşim? Geldi değil mi? Şunu da şuradan şöyle bak, ipi var, tamam mı? İpine şuradan basıyorsun. Şuradaki piston vasıtasıyla beraber. Şunu şuradan çektin ya. Koltuk hart diye şuraya düştü bak. Gördün mü? Geri şu koltuğu şuradan şöyle yatırdın mı? Yatırdın. Şu koltuğu şuradan şöyle açtığın zaman hop, ne oldu arkadaşlar, gördünüz mü? Arka altıncı yedinci koltuklar geldi bak. Şuradan şöyle baktığınız zaman adamlar nasıl güzel sistem yapmışlar değil mi? Şu koltuk başlığını da yukarı doğru kaldırdığın zaman orası komple açılır. Ya.